Otur. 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 Bekle. Muro. Yakala. Aferin. Otur. Otur.
<laughs>
Otur. Hayır. Otur. Otur. Tut.
Baba. Baba bana geliyor.
Muro otur. Muro.
Baba geliyor galiba.
Muro otur. Yakala. Hop.
Oo, havada kapıyor ha. Aç kaç. Aç vallahi.
Muro otur. Otur.
<laughs> Biraz uzak çekime kaçıyorum.
Otur. Bekle. Otur. Aferin. Bekle. Al.
Bak Muro, eğer babamın dinlediklerini yaparsan bisküviyi kaparsın ha.
Aferin.
Baba bu arada temizlenmiş ya. En son pisti.
Ha? Muro.
Temizlenmiş.
Bekle. Bekle oğlum. Bekle. Bekle.
Sen bana saldırma da ne yapıyorsan yap Murocuğum.
Sen buraya.
Ne diyorsun oğlum? Otur.
Anam bana geliyor.
Muro. Otur. Otur.
Oraya.
Bekle. Bekle. Muro yakala. Hop. Aferin.
Havada kapıyor ha, acıkmış belli.
Muro otur. Otur oğlum. Otur oğlum. Aferin. Gel.
Baba Muro bu kadar söz dinliyor muydu?
Aferin. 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 Aferin.
Bana geliyor.
Muro otur. Otur.
Muro gelme.
Otur oğlum. Otur oğlum. Aferin. Bekle. Yakala Muro.
Mama aferin. Allah helal olsun ha.
Aha, aha, aha.
Bana doğru getirme.
Daha bitmeyecek.
Aha.
Tut.
Daha bitti. Bitti.